Çoğu ezoterik kaynakta geçen insan tabiri de aslında başka bir şeyi anlatır. İnsan demek bu dünyada yaşarken Yaradan'ı ifşa etmiş, onu anlamış ve onun realitesinde onunla birlikte paydaş bir şekilde yaşam sürebilen bir forma denir. Bizim bu halimiz insan gibi görünse de surette aslında pek insan değiliz. Yani insanca yaşamıyoruz. Aslında bir tane insan var. Bir tane insan yaratıldı. Başka bir insan yaratılmadı. O da insanın bilincinin içinde yaratıldı. Adem dedikleri koşul. Adem İbranice'de la adom kelimesinden gelirmiş. Benzemek. Yani kendisine benzediğini bilen, kendisinin ne olduğunu bilen insan anlamında kullanılmıştır. Bu kavramı iyi anlamak lazım. Hani insan maymundan mı gelir, insan nereden gelir sorusunu soracak olursanız insanın bedeni evet maymunlardan gelir. Ama insan bedeni değildir. İnsan dediğim kavram az önce bahsettiğim gibi bilincin içerisindeki mutlak bir noktadır. O noktayı edinmeden de insandan bahsedemeyiz. Yani insan yaratıldığında daha bu dünya bile yoktu.